Demiş Allah büyüktür, her yerdedir. Kafir olan adam demiş Allah olsaydı tövbe haşa Allah'ı gözümüzle görüp veya elimizle dokunmamız gerekmez miydi? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz demiş rüzgarı görürseniz Allah'ı da göreceksiniz. Demiş rüzgar nasıl her yerdeyse Allah da her yerdedir. Rüzgarı görürsek Allah'ı da göreceğiz. Peygamber Efendimiz demiş bir zaman gelecek, demiş imanını kurtarmak isteyen bir kadın, bir bayan, bir bayan kendi namusunu, ırzını önce oğlundan, kardeşinden, babasından, amcasından, dayısından, kızının kocasından, kız kardeşinin kocasından bir gelin namusunu, ırzını kayınından, kayınpederinden kendini korumak zorunda kalacak. Arkadaşlar bunu şeyhe söylemiş. Şeyh demiş Peygamber Efendimizin söz ettiğim, Peygamber Efendimizin söz ettiği zaman bu zamandır. Demiş kızlar ergenlik yaşına girdikten sonra onları çabuk evlendirmek lazım. Demiş kadınlar düğünde oynamasın. Genç kızlar pantorla, pijamayla abisini babasını tahrik edecek elbiselerle evin içinde gezmesin. Yani insanı insan yapan şey sevgidir. Ekmekten sudan lezzet almasını sağlayan şey sevgidir. Bir insanın sevebilmesi için kalbinde sevgi olması lazım. Bir insanın kalbinin içinde sevgi olması için Allah'ın insanın kalbine nazar etmesi gerekiyor. Allah'ın insanın kalbine nazar edebilmesi için insanın Allah'a ibadet etmesi gerekiyor. İnsanın Allah'a ibadet edebilmesi için fuhuştan uzak durması gerekiyor. Fuhuştan uzak durabilmesi için cemaat içine girmesi lazım, gerekiyor. Cemaat içine girebilmesi için erkeklerin şalvar, bayanların etek giymesi gerekiyor. En az etek giymesi gerekiyor. Yani şalvar İslam'da çok önemlidir. Erkeklerin şalvar giymesi gerekiyor. Abi size söyledik. Siz de arkadaşlara, arkadaşlarınıza söyleyin. Allah Muhammed sizden razı olsun ve selamun aleyküm.